Mustafa Kemal Mesleki ve Çevresel Hastalıklar Hastanesi önündeki Eczane Melihan'ı altı kilowatt çıkış gücüne sahip on bir nokta yedi kilowatt saat depolama kapasiteli ünitemizi kurduk. Şu anda bütün çalışan cihazlar bataryamızdan besleniyor. Güç olarak ekranda göreceğiniz gibi bir nokta yirmi beş kilowatt güç çekiyor, kilowatt güç çekiyor. Aynı zamanda mevcut tesisata bağlı üç faz bir sistem üzerinden besleniyor. Cihaz sadece acil durumlarda beslenmesi gereken kamera aydınlatma, bilgisayar ve buzdolabı gibi alanları şebeke üzerinden hem kendini şarj edip hem de ihtiyacı karşılamaya yönelik çalışıyor. Otomatik kapılar, ofis odası ve kamera sistemi şu anda cihazımız üzerinden besleniyor. Burada şu anda açık olarak görünen bütün sigortalar sistemimiz üzerinden ve acil durumda da çalışması istenen kısımlar. Bunların tamamı altı kilowattlık sistemimizle beslenebiliyor.